Herkese merhaba arkadaşlar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hazır yufkadan otlu peynirli gözleme tarifi vereceğim. Malzemeler göründüğü üzere üç adet yufka, yarım kilo ıspanak, yarım kilo pırasa ve peynir. Peynir olarak ben burada süzme peynir kullandım. Siz arzu ederseniz çökelek veya lor kullanabilirsiniz. Az biraz da sıvı yağ. Öncelikle şu malzemeleri bir kenara alalım. Tamamdır. Şimdi kesme tahtamızı alıp pırasaları olabildiğince ince doğrayacağız. Ne kadar ince doğrarsak o kadar iyi olur. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Evet, doğrama işlemi bitti. Şimdi tenceremize ilk önce pırasaları koyalım. Az biraz sıvı yağ, bir iki yemek kaşığı yeterli. Tencereyi ocağa alıp pırasaları bir iki dakika kavuralım. Bazı tariflerde pırasayı direkt koyarlar. Ben öyle sevmiyorum. Önden bir kavurup o diriliklerini aldıktan sonra daha iyi oluyor. Evet, pırasamızı kavurduk. bir iki dakika. Şimdi ıspanağımızı atacağız. Ispanağımızı da gördüğünüz gibi küçük küçük doğradık. Ispanak pırasaya göre biraz daha yumuşak olduğu için daha sonra ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iç harcımız hazır. Şimdi altını kapatalım ve soğumaya bırakalım. Şimdi soğutmuş olduğumuz ıspanak ve pırasayı derince bir kaba alalım. Peynirimizi atıp ezerekten güzelce karıştıralım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi yufkamızı tezgahımıza koyduk. Ortadan ikiye böleceğiz. Bir yarısına iç harcımızdan az biraz koyacağız. Daha sonra kenardaki yufkaları harcın üzerine doğru kapatacağız. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdi ocağımızı tavaya koyalım. Altını açalım. Güzelce kızsın tava. Az biraz da margarin koyalım. Yapışmaması için. Şimdi gözlememizi atıp önlü arkalı kontrollü bir şekilde pişirelim. Her yüzey için yaklaşık bir iki dakika yeterli. İkinci gözlemeyi de atalım. Evet, son gözlememiz de hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet lezzeti yerinde.
Şimdi bunları dilimleyip servis tabağına alıp afiyetle yiyebiliriz. Evet, otlu peynirli gözlememiz hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.